A'dan Z'ye borsa öğrenmeye devam ediyoruz. D harfindeyiz arkadaşlar. Doğuran kazan, ölen kazan. Anadolu irfanının kahramanlarından Nasreddin hocamızın doğuran kazan, ölen kazan hikayesini burada uzunca anlatmayacağım. Komşudan kazan istiyor. Değil mi? Kazan doğurdu diyor. Yanına küçük bir kazan koyuyor. Bir sonraki seferde komşu geldiği zaman diyor ki kazan öldü diyor. Sonra komşu kazan ölür mü ya hoca falan dediği zaman hoca ne diyor? Doğurduğuna inanırken iyiydi. Öldüğüne de inan o zaman diyor. Yani bakın hep neden bahsediyoruz? Borsada para kazanmak da böyle arkadaşlar. Yani böyle tavan tavan giderken yeşiller gözünüzde canlanıyor. İnanıyorsunuz, çok güzel ama taban taban gidince de borsa kötü oluyor. Tamam işte taban taban giderken hisseler çoğalırken koyduğunuz para artarken kazan doğuruyor. Taban giderken fiyatlar düşerken de kazan ölüyor arkadaşlar. Yani kazanın doğurduğuna inanıyorsanız, borsada paranın çoğaldığına, kazanıldığına inanıyorsanız kazanın öldüğüne de borsada düşüşlerin de olabileceğine, parayı kaybedebileceğinize de olan inancınızı hiçbir zaman unutmamanız gerekiyor. Zaten bu bir risk yönetimidir. Bu bir ticarettir. Kazanan olur, kaybeden olur. Ticaret bu şekilde dönüyor. Bütün dünyada finansal ekosistem bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Birileri kazanıyor, birileri kaybediyor, birileri büyüyor, gelişiyor, birileri küçülüyor, batıyor. Şahısların işsizliğinin, şahısların iflasının yanında nesillerce devam etmiş aile şirketleri konkordatolar ilan ediyor arkadaşlar. Yani borsamızda eski Türkiye'den kalan, ne yaptığı belli olmayan öyle şirketler yok. Son zamanlardaki düzenlemelerle devletimiz artık halka arzları çok sıkı takip ediyor. Güzel şirketlerimiz halka arz oluyor. Bir o kadar güzelleri de halka arz olmak için bekliyor tabii ki. İşte bu şirketlere ihtiyacımız var. Borsa bir inançtır arkadaşlar. Borsa doğuran kazandır. Borsa memleket meselesidir arkadaşlar. Ülkece, vatandaşlar olarak şirketlerimize güveneceğiz. Ülkemize güveneceğiz. Paramızı doğru yerde, doğru şekilde çoğaltacağız ki paramız bizim için çalışsın. Yani bir taraftan bizler çalışacağız, emek üreteceğiz, işçilik üreteceğiz, hizmet üreteceğiz, video üreteceğiz. Bir şekilde ekosistem hayatta kalmaya devam edecek. Bir taraftan da birikimlerimizi işte altınla, borsayla, kriptoyla, ticaretle, başka şekillerde bir şekilde çoğaltmaya bakacağız. Yani bunun başka bir yolu yok. Günümüz kapitalist dünyasında geldiğimiz medeni nokta bu arkadaşlar. Çalışmalıyız, üretmeliyiz, çoğaltmalıyız, kendimizi geliştirmeliyiz. Farazi işlerden, dolandırıcılardan paramızı sakınmalıyız arkadaşlar. Yani eğitimle, bilgiyle, bilimle, kova çağının metriklerine uygun şekilde borsadan kazanmanın yoluna bakacaksınız. D harfi deyince mesela aklımıza dipler geliyor. Diplerden korkmayın. Şirketlerimizin yanında olun. Aklımıza disiplin geliyor. Bakın disiplinli olmak zorundasınız. Paranızı attınız öyle baktınız. Kendi kendine çoğalmaz. Disiplinli olmak gerekiyor. Araştırmak, öğrenmek gerekiyor. Çünkü metriklere bakıyoruz. Faaliyetlere bakıyoruz. Pahalı şirket var, ucuz şirket var. Neden ucuz olduğunu anlamadığımız, neden pahalı olduğunu anlamadığımız şirketler var. Geleceği fiyatlamaya çalışıyoruz. Estağfurullah. Geleceği Cenab-ı Allah'tan başkası bilemez. Borsa bir tahmin işidir. Burada zihinsel disiplin, mental disiplin, akıl, bilgi, birikim, tecrübeyle oluyor arkadaşlar. Kendinizi sürekli beslemelisiniz ki kazan doğursun, çoğalsın. Yani para sonuçta arkadaşlar fiziki bir gerçek, psikolojik bir gerçek, bir enerji, bir sinerji. Yani kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.